Bir gün cami odasının kapısını açık bırakmıştık. Arkadaşların küpte kavurmaları vardı. İçeri giren bir köpek küpe kafasını sokup kavurmaları yemiş. Sonra da kafasını çıkaramayınca küpü kırıp kaçmıştı. Arkadaşların canı çok sıkılmıştı. Bir yolunu bularak köpeği yakalayacaklar ve sopadan geçireceklerdi. Üstad durumu öğrendi ve düşüncelerinden vazgeçirmek istedi. Molla Resul, "Üstadım, biraz kavurmamız vardı. Biz kıyamıyorduk ki yiyelim. Oysa bu köpek gelmiş, hem kavurmayı yemiş hem de küpü kırmış. Bize zarar verdi. Ona nasıl ceza vermeliyim?" Üstad, "Molla Resul, senden soruyorum, vicdanen söyle. Sen aç kalsan, paran da olmasa, bir şey almaya da gücün yetmese, açık bir yerde bir et bulsan, yer misin, yemez misin? Oysa aklın var, düşünüyorsun ki bu etin sahibi var. Ne yaparsın?" Molla Resul biraz düşündükten sonra, "Evet, yerim" dedi. Üstad tekrar dedi ki, "Bu hayvandır, aklı yok, haramı helali bilmez, hayrı ve şerri tanımaz, sahibinin kendisini döveceğini bilmez. Elbette açık kapıdan girmiş ve kavurmalarınızı yemiş. Bundan dolayı cezayı hak etmiş midir? Elinizi vicdanınıza koyarak cevap verin." Molla Resul ve arkadaşları köpeğin suçu yoktur diye karar verdiler. Daha sonra Üstad şöyle dedi: "Madem öyledir, bu hayvanın gıybetini yapmayın ve helal edin." Molla Resul Üstad ile çok samimi konuşurdu. Gülerek şöyle dedi: "Üstadım, içimizden gelmiyor ki helal edelim. Fakat siz helalleşmeye bizi ikna ettiniz."